Kartal'a gideceğiz. Aydos Ormanı var biliyorsunuz. Hafta sonunda yürüyüş için tercih edilen mekanlardan birisi. Bir kadın işte o ormanda tam 15 köpeğin saldırısına uğradı.
Buyurun.
Konu nedir?
Köpekler.
Neden?
15 köpek birden saldırdı. Yani ben de bu Uğur Mumcu'da devamlı bu köpek saldırısı oluyor. Yani bizler de korku içinde yaşıyoruz.
Kartal'da oturan vatandaşların başıboş sokak köpekleriyle başları dertte. Son olarak ormanda eve dönerken köpeklerin saldırısına uğradı.
Köpek, arkadaki köpek geldi benim bacağıma saldırdı. O köpekler de saldırdı, beni düşürdüler. Düşürünce o siyah köpek kopardı bacağımdan, et koparmış. Ben farkında değilim.
Semahat Hanım Kartal'da sokak köpeklerinin saldırısına uğrayan ilk kişi değil.
Çocuklara saldırıyorlar, insanlara, kadınlara saldırıyorlar. Gözlerimizle gördük biz bunu burada, ısırdılar kaç kişiyi.
Kızıma saldırdı.
Baldırını ısırdı, çocuğu parçaladı. Okulda benim kızım korkarak gidip geliyor. Buna bir çare bulunsun artık.
Bölgede oturan vatandaşlar da, esnaf da sahipsiz köpeklerden bir hayli endişeli.
Dükkanın da çok köpek olunca dükkanı açamıyoruz. Rahatsız oluyoruz biz de. Müşteri falan gelemiyor.
Uğur Mumcu Mahallesi'nde yaşayan vatandaşların son dönemde sokaklardaki sahipsiz köpeklerle başı dertte. Son olarak burada 50 yaşındaki Sebahat Hanım yürüyüş yaparken 15 köpeğin saldırısına uğradı ve vatandaşlar artık ne parkta yürüyüş yapabiliyorlar ne de parktaki çocuklar oyun oynayabiliyorlar.
Yürüyüş parkı ama köpek parkından beter. Köpek dolu. Köpekten maalesef yürünmüyor.
Çocuklarımız çok zor durumda açıkçası. Ben bile bir insan olarak akşam saat 8'de bir yere gidemiyorum. Yani kız kardeşim aşağıdan yukarı şuradan aşağı gelemiyor korkusundan.
Isırık vakaları da yine gündemde oluyor mahallemizde. Ama bununla ilgili herhangi bir çözüm ve öneri şu ana kadar mevcut mahallemiz için gelmedi.